Merhabalar, ben yine uzun bir ara verdim. Dönüşüm bitkilerle değil, bu sefer meyvelerle oldu. Çünkü uzun zamandır tropik meyvelere böyle bir yetiştirmek için merakım vardı. Bu sene artık dedim ki ben bu işe başlayayım. Biraz da bazı türlerimi azaltacağım. Başta sukulentler olmak üzere. Bundan sonra biraz tropik meyve üretimi yapacağım. Bugün size bu meyveleri tanıtmak istiyorum. Bunlardan biri Pasiflora meyvesinin Edulis denen türü. Bu yenilebilen bir tür. Ben hazırlık olsun diye önceden bir kestim. Şöyle bir miktar süzdüm. Bakın şöyle bir rengi var. Çok değişik bir kokusu var. Sanki böyle portakal ve ananas gibi. Bu meyveler geleli aslında epey uzun zaman oldu ama ben bir türlü çekim yapmaya vakit bulamadım. Bunun içinde bir sıvı oluyor. Yani meyvenin kendi suyu. Normalde daha da fazla oluyor ama bu meyvelerde artık çekildi. Ee, bir tanesini açıp da göstereceğim. Şimdilik böyle bunu ben tekrar bakacağım. Çünkü tohumları, yani bu çekirdekler bunun aslında tohumu. Bakın. Ve e, şimdi bir tane yeniden keseyim. Ve bunu ortadan keserseniz suyu akarak ziyan oluyor. O yüzden şu şekilde tepeden keserek açarsanız suyunu da ziyan etmemiş olursunuz. Şöyle içinde üç tane evcik var. Meyveler değil de çekirdekler orada ve sıvı kısım da orada. Tekrar ben boşaltayım. Daha taze olanlarda su daha fazla oluyor. Ben bunları sonra boşaltırım. Bir tanesini de size yeniden kesip göstereyim. Biraz bunun bayağı suyu çekilmiş. Bakın bunda su bayağı çekilmiş artık. Sadece tohumlar kalmış. Ee, şimdi ben bu tohumları nasıl çimlendirdiğimi anlatmak istiyorum. Ee, bilgiyi saklamayalım. Herkes faydalansın. E, tohumları bu şekilde süzdükten sonra birkaç kere iyi suyla yıkıyorum ve o suyu da atmıyorum tabii ki. Vitaminli bir su içiyorum. E, sonra e, çekirdekleri suda bırakıyorum iki gün kadar ve bu suyun içine bir miktar limon suyu sıkıyorum ki asidik bir ortamda e, çimlenme daha rahat oluyor. Onları süzdükten sonra ben e, tropik meyvelerde bir şey dikkatimi çekti. Taze tohumlar daha çabuk çimleniyor. E, daha uzun süre durursa bazen hatta çimlenme özelliğini tamamen kaybediyor. Tohumları dediğim gibi iki gün su içinde bıraktıktan sonra Şu şekilde kapaklı bir kap içine, ben bunun alt kısmına, şuradan görünür mü bilmiyorum ama yosun koydum. Daha nemli tutması için. Üzerine kaliteli bir torf koydum. Tohumları serptim ve üzerine bir miktar daha toprak koyarak ağzı kapalı şekilde önce e, çimlenmesini sağladım. Tabii bu işlemi yaparken her gün mutlaka havalandırdım, nemlendirdim. Ve şurada da yazıyor. Bu sarı e, pasiflora meyvesi. Bunu yanıma almamışım. Onu da gösteririm sonra. E, bu da mor, yani şu meyveler. Bunları bu şekilde <coughs> pardon çimlendirdim. Artık bunların ayırma zamanı geldi. Şimdi bunları e, tekli saksılara alacağım e, ve bir kısmını da satacağım. İlgilenenler olursa bana ulaşabilir. E, bu konuda sormak istedikleriniz olursa bu paylaşımın altına yazabilirsiniz. Şu da taze bir meyve olduğu için şunu da kesip elinden göstermek istiyorum. O üç evcik olayını bir saniye. Suyunu boşalttım. Ha, bu arada bu meyve yaklaşık e, bir yıl içinde meyve vermeye başlayacak. Sarmaşık gibi e, büyüyen bir tür. Bakın. Şöyle. E, kışın soğuktan korunması gerekiyor eğer don olan bir e, iklimdeyseniz. Onun dışında kolaylıkla yetiştirebileceğiniz ve faydalı olan bu meyveleri alabileceğiniz bir tür pasiflora ve bunun birçok yenen türleri var. E, zaman içinde onları da e, edindikçe sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda pitaya, yani ejder meyvesini tanıtacağım. Görüşmek üzere.